Denizcilik sektörü, İMEAK Deniz Ticaret Odası ve Türk Armatörler Birliği ile Armatörler Kooperatifi'nin ortak organize ettiği iftarda bir araya geldi. İftar yemeği Kadıköy Çifte Havuzlar'da bulunan Büyük Kulüp'te gerçekleştirildi. İftarda Deniz Ticaret Odası Başkanı Metin Kalkavan, GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcıları Orhan Torlak ve Orkun Kalkavan, GİSBİR Yönetim Kurulu üyesi Yavuz Kalkavan ve GİSBİR Genel Sekreteri Süheyl Demirtaş da vardı. Denizcilik sektörünün tüm paydaşlarının bir araya geldiği iftarda konuşan İMEAK Deniz Ticaret Odası Meclis Başkanı Cengiz Kaptanoğlu şunları söyledi.
Bize bu sıkıntılı günlerimizde her zaman güç verdiniz, her zaman destek verdiniz. Onun için de size ayrıca denizcilik sektörünün dışında katılan bütün büyüklerimize saymak istemiyorum, atlayacağım. Ama bütün hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
İftara ilgi gösteren herkese teşekkür eden Cengiz Kaptanoğlu sözü Türk Armatörler Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Bedri İnce'ye bıraktı.
Şadan Kalkavan'ın akabinde yönetim kurulu teveccüh gösterdi. Beni başkan seçti. Huzurunuzda onlara teşekkür etmek istiyorum. Ve e, Armatörler Birliği'nin çalışmalarıyla ilgili e, örf ve ananemiz ve büyüklerimizden aldığımız çalışma azmini aynen devam ettirmek ve birlik beraberlik içinde bu misyonu yürütmek istiyoruz.